Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün StumbleGuys oynuyoruz ama hemen şu müziği kısayım arkadaşlar. Öbür videomda da ses gelmemiş, StumbleGuys videosunda çok az gelmiş, çok bastırmış sesimizi. Arkadaşlar ben sabah oynadım biraz, 3000 aldım. <laughs> Neyse, bugün Dino Dash'e devam edelim diye. Hemen şurada sandığımızı açalım. Sonra normal oynuyoruz. Aa, sushi adam geldi. Hemen alalım. Kullan dedik. Neyse arkadaşlar, bugün biraz etkinlik oynayacağım. Sonra normale geçeceğim. Hadi bakalım. İnşallah lazer gelir ya. Evet, neyse bu da iyi. Bunu da seviyorum. Arkadaşlar sizinle beraber hiç birinci olamamıştık. Bu sefer sizinle beraber birinci olmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Dikkat edelim de. Burada dinozor çok önemli oluyor. Herkes uçurabiliyorsun dinozorla. Hemen en önde durmayalım şu şeylerden. Maskelerden kaçsak yeter bana. Bir de insanlardan uzak duralım da. Bak dinozor oldu, ondan uzak duracağız. Hemen kaçalım da. Gelme. Ha şu zaten, tamam, çok iyi. Arkadaşlar bu videoda mikrofonla konuşuyorum, o yüzden sesim bir tuhaf gelebilir. O son anda. Arkadaşlar sizinle birinci olmaya çalışacağım. Evet, ben atladım. Onların gelmesini bekliyorum. Ya onlar da gelmiş. Çok zor arkadaşlar. Şu lazerler çok korkutuyor beni. Yeah! Tamam, çok iyi. Sizinle de birinci olabildik sonunda. <laughs> Şimdi bir de öbürünü deneyelim. Şunu, Jurassic Park'ı. Aa, şunu alalım. Bakalım ne gelecek. Ha. Şey.
Sanmıyorum. Neyse. Klasik kulübe girelim bu sefer de. <clears throat> Arkadaşlar bu arada videoyu izlemek dün çok zamanımı aldı. Öbür videoyu, bunu da büyük ihtimal bayağı zamanımı alacak. O yüzden bir like ve abonenizi alırım. Yani alırım dediğim, atmak zorunda değilsiniz de. Atarsanız iyi olur. Bakalım bununla birinci olabilecek miyiz? Bunun dinozorları küçük ya. Ama kısa süre sürüyor bunun. Yeah. Geri döndük. Takımlı bu. Takımımız inşallah iyi oynar. Hayır. Canlandırma şeyini alacağım diye öldüm. Neyse. Takım ya. Ondan belki beni canlandırırlar. Evet. Canlandırdılar. Sağ olsunlar. Ya yine mi dinozor oldu? Ya yanlışlıkla şey basıyorum ya. Ya yine dinozor oldu. Evet. Yes. Çok iyi. Takım arkadaşımı canlandırdım, oradan kazandık. İlk başta 4 takım oluyor, sonra 2 takım kalıyor. Dörtlü takımlar. Arkadaşlar Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum. İsterseniz çekebilirim. Yoksa Stumble Guys'a da devam edebilirim. Sizin kararınız. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dinozor. Yeah. Bu dinozor çok iyi zıplıyor. O yüzden seviyorum. Bunları almasın diye aldım. Yoksa arkadaşımla oynuyorum. Hadi be dinozor. Dinozor. Dinozor sevdim.
Dinozor. Dinozor, evet. Dinozor. Bizim takımdan kimse elenmiyor ya. Elenseler canlandıracağım da. Hayır. Olamaz. Hayır. Neyse inşallah canlandırırlar. Canlandırma şey gelsin. Yes. Çok iyi. Başaracağız bunu. Aa, karşı takım bir kişiydi, iki kişi oldu sanırım. Hayır ya. Ana. İki takım da eğlendi. <laughs> Tek bu adam oyunu kazandı. O tek kaldığı için sanırım. Devam et dedim. Arkadaşlar bu etkinlikleri bir normal oynayalım ya. Hep etkinlik oynuyoruz. O 5000 yetenek jetonu geldi. Bu bir yetenek jetonu ne işe yarıyor ki? Onu bilmiyorum. Karakterim de güzel ha. <laughs> Sushi. Acaba hangisi gelecek? Aa. Ya bu benim en sevmediğim ya. Hep bu geliyor bana. Neyse hadi bismillah. Böyle yapacağız. Ya. <laughs> Ya. Neden sevmediğimi anlamışsınızdır. Hele burayı hep normal girdiğimde bura geliyor bana. Hayır ya. Ya hayır. Hayır. Ya. Ah. Arkadaşlar ben... Ya millet bitirdi ya. Olmuyor bura. Herkes de burada. Herkes burada kaldı. Herkes dediğim 8 kişi bitirmiş zaten.
Ya. Ya olmuyor. Hep bu geliyor bir de bana gıcıklığına ya. O yüzden normal oynamıyorum. Arkadaşlar Fall Guys mı Stumble Guys mı çekeyim? İkisini de çekebilirim. Arkadaşlar yorumlara da en sevdiğiniz oyunu yazmayı unutmayın. Bakalım en sevdiğiniz oyunlar nelermiş. Neyse. 24 oldu. Çok sıcak buraya Konya. Yandım tutuştum tere. İnşallah şu dinozor şeye gelir. Onu hiç deneyemedim. Neyse bu da çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum. Hep bu gelse neyse de. Çarpmayalım. Çok iyi. Elim alışmış shift'e, shift'te kalıyor. Hep shift'e basıyorum. Birinci şu anda çok iyi. Hayır. Hayır ya. Çok iyi. Yes. Tamam. Geçebildik sonunda. Bakalım gelebilecek mi penguen? Bu en başta. Tamam bu son. Evet. Ana. Tam bitirdi, çizgide kaldı. 12 kişi kaldık. Oyunda başarı verdi. Oyunda diyeyim Steam. Aa. Bunu ilk defa görüyorum. Nasıl ki? Ya bu ne? Hiç sevmedim. Aa, tamam. Çok iyi. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Evet. Hayır.
Ya bu ne? Hah, tamam. İnşallah yapabiliriz ya. Çok iyi. Son anda. Geçtik sanırım, birinciyiz. Oho, 3 kişi bitirmiş ki. Hayır. Son 2 kişi kaldı, onlardan biri olalım. Olamıyoruz. Yes! Tamam, çok iyi. 6. olduk. Son anda. Bu çok güzelmiş aslında. Hadi bakalım hangisi gelecek. Aa, bu geldi. İki kişi mi? İki kişi kalacak sanırım burada. Yok, bu kişi kalacakmış, tamam. İnşallah yapabiliriz. Kaç kişi AFK kalsa da. 5 kişi eğlenecek. Hadi bakalım. Dinozor falan olsa biterdik de. Aa, bomba patladı sanırım. Tamam. 5 kişi kaldık. Hadi gidin bir yere bir şey. Oo. İnşallah yapabiliriz ya. Evet, yapabilir miyiz? Zor oluyor biraz. Şu an dekelenmeleri lazımdı ya. Bir kişi eğlendi sanırım. Eğlenmiş. Son anda. Ya. Burada mı kaldı? İki kişi kaldık.
Hadi git be. Ya hayır. Hayır. Hayır ya. İkinci olduk. Evet. Elim çok terledi bir yandan da. Keşke. Nasıl kurtuldu ki oradan? Neyse. Ha, geç bunları. <coughs> Özelleştirelim, bir şey gelmiş. Arkadaşlar ya, eskiden bu kadar fazla karakter yoktu. Mr. Beast'i nasıl alacağız ki? Şeyden mi çıkartacağız ki? Ben eskiden oynuyordum, bayağı karakterim falan vardı. Telefondan hemen. Sonra işte bıraktım, sildim. Tere boğuldum ya. Çok sıcak. Arkadaşlar başka hangi oyunları çekelim? Onları da belirtirseniz seviniriz. Minecraft serisine başlamayı düşünüyorum. Ne gelecek? Bu geldi. Aa, bu bir tık zor. Yapamayabilirim. Ya kaldım böyle. Neyse buradan geçelim. Burada daha iyi. <laughs> Ya. Çok şanslıyım değil mi? Şuradan geçeceğiz. Buraya gelmiyor. Haha yazdım yanlışlıkla ya. Nasıl bitirdiniz? Ha, zaten gelmişim ki ben de. Ya bitiremedik ya. Tam o anda bıraktım. Neyse. Ben bir tekrar etkinlik gireceğim ya. Video sanırım bir tık uzun oldu şimdi. Neyse son iki tur daha yapalım. Çık, kapatırım işte. Şu ikisinden de bir kere yapayım. İlk bu. Bunu da kazandık beraber. Bir de ikinci aldık.
Hangisi gelecek? Bunda 3 tane şey gelebiliyor. Bu geldi. Neyse. Ama lazerle bence daha eğlenceli. Hem lazerle de çok iyiyimdir. Övünmek gibi olmasın da. Mikrofonu biraz uzaklaştırayım. Sesim çok geliyor. Dur yani. Patlama. Onlar oradan gitsin de. 6 kişi kaldık zaten. Diğerleri nerede ki? Aa, 4 kişi kalmışız. Of, çok korktum. Şuradan mı gitsek? Ay. Ya hayır ya. Durduramadım. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.